ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Sadakallahul azim. Allahu Teala gecemizi hayırlı, bereketli eylesin. Abilerim, ablalarım. Allahu Teala amellerimizi eksikleriyle, kusurlarıyla beraber kabul eylesin. Bu akşam ezana kadar Allah izin verirse Kur'an-ı Kerim'den şöyle 4-5 ayet-i kerime okuyacağız. Allah gerektiği gibi anlamayı, amel etmeyi bizlere nasip eylesin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha peygamber olmadan önce gençliğinin tam böyle delikanlılık zamanında Hilful Fudul denilen bir cemiyet vardı. O cemiyete üyeydi Peygamber Efendimiz. Daha peygamber değil. O peki cemiyetin görevi neydi? O topluluğun görevi neydi? O topluluk Mekke'de biri eğer zulme uğramışsa, eğer biri mazlum konumuna düşmüşse giderlerdi o zalimden onun hakkını alırlardı. Peygamber Efendimiz daha peygamber olmadan, daha Muhammedur Resulullah olmadan önce böyle bir yapının içindeydi. Yani insan haklarını savunuyordu. Mazlumların, mağdurların yanındaydı Peygamber Efendimiz. Hatta peygamber olduktan sonra bile diyor ki, eğer diyor ki o zaman yani böyle bir cemiyet yine kurulsa, yine beni davet etseler ben yine giderim oraya üye olurum. Yani burada ne anlıyoruz? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam mazlumları savunmayı, mağdurları savunmayı, onların hakkını korumayı bizlere emrediyor ve tavsiye ediyor. Ve kendi yaşantısıyla da bunu göstermiştir. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın bir sünneti şuydu. Onun yanında birinin yalancı olduğu tespit edilince, yani bir insanın yalancı olduğunu peygamber anlayınca onunla ilişkisini keserdi. O insan yalanını terk edinceye kadar, o insan o yalan huyundan vazgeçinceye kadar Resulullah Efendimiz o kimseyle arkadaşlık yapmak istemezdi. Yani çünkü bir insan artık af buyurun yalancı olmuşsa ondan ne hayır kalmış ki? Değil mi? Yalancı. A'dan Z'ye kadar hayatı yalan. Başı yalan, ortası yalan, sonu yalan. Böyle bir insandan ne fayda gelir? Ne cemiyete, ne fertlere, ne topluluklara kardeşlerim. Onun için bakın Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Kulağımızı iyi açalım inşallah. Çünkü Kur'an-ı Kerim sadece namazı, orucu anlatmaz. Kur'an-ı Kerim bir hayat kitabıdır. Kimi seveceğini, kimi sevmeyeceğini, nasıl konuşacağını, hangi tonda konuşacağını bile Allah bildiriyor Celle Celaluhu. Bakın Allah şöyle buyuruyor. Evet. Ha entum haulâi cadeltum anhum fil hayatid dünya femen yucadilullaha anhum yevmel kıyameti emmen yekunu aleyhim vekila. Allah zalimleri savunmayalım, Allah hain insanları savunmayalım diye bakın bizlere nasıl nasihat ediyor. Ve buyurdu ki ha entum, Allah dedi ki işte siz böylesiniz.
Evet, sonra buyurdu ki Rabbimiz, siz onları tutup savundunuz. Onlar adına mücadele ettiniz. Peki kıyamet gününde onları Allah'a karşı kim savunacak? Veya onlara kim vekil olacaktır Allah diyor. Subhanallah, bu ayeti duydunuz mu bilmiyorum. Yani bu ayet bize şunu öğretiyor. Allah diyor ki başında وَلَا تَكُنْ لِلْخَائِنِينَ خَصِيمًا. Hainleri savunmaya kalkma. Bakın bu vurgulu bir kelimedir. Net bir ifadedir. Allah buyurdu ki وَلَا تَكُنْ لِلْخَائِنِينَ خَصِيمًا. Sakın hainleri savunma Allah buyurdu. Bunu kime diyor? Peygamber Efendimizin şahsından bütün Müslümanlara diyor. Ey Müslümanlar diyor. Sakın bir haini, bir yalancıyı, bir hırsızı asla savunmayın Allah diyor. Peki kimi savunacağız? Mesela Maide suresine geliyoruz birkaç sayfa sonra. Allah orada diyor ki وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. Takva konusunda, iyilik konusunda yardımlaşın. Sakın günah konularda, kötü konularda yardımlaşmayın Allah diyor. Ve burada da Rabbimiz buyurdu ki sakın o hainlerin savunucusu olma. Yani bir insan hainse o mutlaka onun cezasını bulması lazım. Yani birileri de kalkıp o haini savunması, o haini temizleme çalışması, onun adına meydanlara dökülmesi hem abilerim Allah katında çirkin bir şeydir. Hem akıllı bir insan katında çok çirkin bir şeydir. Ve gerçekten Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş bir insan kim olursa olsun, konumu ne olursa olsun, hangi gruptan olursa olsun asla bir haini savunması mümkün olmaz. Bir yalancıyı, bir hırsızı, bir eşkıyayı, bir teröristi savunması asla mümkün olmaz. Allah buyurdu ki وَلَا تَكُونْ لِلْخَائِنِينَ خَصِيمًا. Hainlerin sakın savunucusu olma Allah buyurdu. Peki sonra 2-3 sayfa sonra Allah bir de bunun tam zıttını anlatıyor. Bakın bir de Nisa suresi 135'te şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu. Ne demekti bu? Ey inananlar, ey iman edenler. Kunu kavvamine bil qisti şuhedâi lillahi velev ala enfusikum evil valideyni vel akrabin. Ey iman edenler! Kendinizin ya da ana babalarınızın veya akrabalarınızın aleyhine dahi olsa Allah için adaleti sağlamaya çalışan şahitler olun. Bu kişi ister zengin, ister fakir olsun Allah ikisinden de önceliklidir. Onun için haktan ayrılıp nefsin arzularına uymayın. Eğer dilinizi eğip bükerseniz veya şahitlik yapmaktan çekinirseniz muhakkak ki Allah her ne yaparsanız haberdardır. Yani bu Kur'an-ı Kerim'deki adaleti anlatan En mükemmel ifadelerden biri budur. Öncelikle Allah dikkatimizi çekiyor. Ey inananlar, ey kendilerine ben Müslümanım diyenler, Allah'a ve ahiret günü iman ettiğini söyleyenler. Allah dedi ki kendi aleyhinize bile olsa, yani kendi zararınıza bile olsa, anne babalarınızın bile aleyhine olsa, sonra akrabalarınız aleyhine bile olsa Allah için adaletli olun Allah buyurdu. Subhanallah. Allahu Teala'nın şu nasihatının güzelliğine bakın. Allah diyor ki senin annen de olsa, baban da olsa, hatta kendi nefsin bile olsa sakın Allah buyurdu ki adaleti elden bırakmayın. Yani babamız olduğu için, annemiz olduğu için, kendi nefsimiz olduğu için asla adaleti elden bırakmayalım abilerim. Bir daha geri geliyorum. Konu tam birleşsin diye. Allah başına buyurdu ki وَلَا تَكُونْ لِلْخَائِنِينَ خَصِيمًا. Sakın hainlerin savunucusu olma. Yani sakın o hainlerin bayraktarlığını yapma. O hainlerin, o yalancıların eğer suçları belli olmuşsa sakın onları temizlemeye, onları aklamaya çalışma Allah dedi. Ve sonra bakın ne veciz bir şey anlatıyor Rabbimiz. Sonra buyurdu ki haydi siz tuttunuz. Bu geçici, değersiz dünya hayatında o hainleri savundunuz Allah diyor. Onlar adına mücadele ettiniz. Yani onları temizlemek için mücadele ettiniz. Peki kıyamet gününde onları Allah'a karşı kim savunacak? Eğer bir insan hain, yalancı, hırsız, eşkıya, teröristse sen dünyada Allah diyor ki onu savundun. Peki kıyamet günü bu insanı kim savunacak? Allah'a karşı Allah'ın cehennemine giderken melekler onu yaka parça tutup cehenneme götürürken o insanı Allah'a karşı kim savunacak? Ve sonra buyurdu ki emmen yekunu aleyhi vekila, ya da kim onun adına vekil olacak? Kim onun elinden tutacak? Kim onun yardımcısı olacak? Kim onunla beraber olacak? Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sözlerinden bize aktarılanlardan biri şudur. Sakın bir suçluyu barındırmayın Efendimiz diyor. Sakın bir suçluyu barındırmayın diyor. E kaldı ki Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir insanın bir yalancı insan uğruna kendi dünyasını, ahiretini berbat etmesi asla mümkün olmaz. Yani hatırlar mısınız bilmiyorum, 6-7 Ekim olayları vardı Diyarbakır'da. O teröristlerden bir tanesi, elebaşlardan biri milleti sokağa davet etmişti. O sırada bazı cahiller sokağa döküldü. 50 taneden fazla vatandaş ölmüştü. 50 tane, hatta gencecik çocuklar bile o olaylarda ölmüştü. Ya bir insan düşünür, bunlar beni nereye davet ediyor? Bunlar beni nereye çağırıyorlar? Bunlar yakmaya, yıkmaya, eziyet etmeye, insanları korkutmaya, insanlara arasında huzursuz çıkarmaya davet ediyor. Bir insan bunların davetine nasıl icabet edebilir? Halbuki bunlar hem dünyada hem ahirette asla kendilerine uyulacak yollar değil kardeşlerim, abilerim. O olaylarda işte baktınız, İnsanlar sokağa döküldü. 50 taneden fazla gariban, mazlum insan öldürüldü. Aynısı yine yapılıyor. Allah memleketimize, milletimize güç, kuvvet versin. Onun için kardeşlerim ancak biz Allah'a itaat ederiz. Ancak onun peygamberine itaat ederiz. Ve ancak peygamberin yolunu bize gösterenlere itaat ederiz. Allah için bu sözde bir yanlışlık var mı? Ancak Allah'a itaat ederiz. Ancak peygamberimize itaat ederiz. Ve ancak bize peygamberimizin yolunu gösterenlere itaat ederiz. Ancak bizi silme, yani Kur'an ifadesiyle barışa davet edenlere itaat ederiz. Ancak bizi kardeş olmaya davet edenlere itaat ederiz. Ancak bize, bizim gibi olanlara, bizim gibi Allah'a ve ahiret günü iman edenlere itaat ederiz kardeşlerim. Onun için Allah için bir Müslümanın dikkat etmesi lazım. Bir iki ayet daha okuyayım tam konu anlaşılsın. Enfal suresinde de başka yerlerde de Allah aynı konuyu anlatır. Allahu Teala diyor ki: "Ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekumun nar." Sakın o zalimlere meyletmeyin Allah diyor. O ateş yoksa sizi de yakalar. Sonra hiçbir yardımcınız olmaz. Allah buyurdu ki o zalimlere, yani bırakın destek vermeyi, onları meşru göstermeyi, onların isteklerini yerine getirmeyi. Allah buyurdu ki Celle Celaluhu, sakın o zalimlere meyil dahi etmeyin. Peki zalim kim? Kim eğer insanlar arasında kargaşa çıkarmışsa, kim yeryüzünde bozgunculuk çıkarmışsa o zalimlerdir. Yani bırakın bunları sevmeyi. Yüce Allah buyurdu ki sakın böyle zalimlere meyil dahi etmeyin Allah buyurdu. Meyil dahi. Yani kalbinizde onlara böyle yakınlaşma bile hissetmeyin. Yani kalbinizde onlara bir sevgi bile göstergesi olmasın. Peki bu kim? Kim olursa olsun. Hangi gruptan olursa olsun, eğer zalimse, eğer gerçekten onun suçu ortaya çıkmışsa o diyeceğiz ki o zalim, ben ondan değilim. İsterse benim babamın oğlu olsun, ister benim babam olsun. Eğer diyeceğiz ki zalimlerdense biz zalimlerle bir bağlantımız asla olmaması lazım. Yüce Allah yardımcımız olsun. Yani Kur'an-ı Kerim'in anlattığı mühim konulardan biri budur. Bakın yine Allah peygamberlerden bahsederken şöyle anlatır. Hud peygamberden, Nuh peygamberden ve Musa'dan. Üçü de aynı ifadeyle gelir. Allah der ki وَاتَّبَعُوا اَمْرَ كُلَّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ. Onların halkı, o peygamberlerin halkı o zalimlerin peşinden gittiler. Yani o despotların, o eşkıyaların peşinden gittiler. O peygamberlerini yapayalnız bıraktılar. Ve sonra Allah Firavun'u anlatırken Allah diyor ki Firavun'un halkı da Firavunların peşinden gitti. Hem dünyada da hem ahirette de lanet onları bırakmayacaktır Allah buyurdu. İnşallah biz de böyle yapalım. Hiçbir zalime zerre kadar kalbimizde bir meyil olmasın. Hiçbir Allah düşmanına, hiçbir İslam düşmanına, hiçbir Müslümanların düşmanına asla kalbimizde zerre kadar bir muhabbet olması söz konusu olmaz. Allah yardımcımız olsun. Allah bize güç kuvvet versin, hayırlar versin. Son olarak şunla konuşmamı bitireyim abilerim.
Bakın Allah bizi eşit yarattı. Bizi elhamdülillah birer kul olarak yarattı ve bizi şöyle anlattı. Hucurat suresinde Allah buyurdu ki Ya eyyuhennas, ey insanlar. İnna halaknakum min zekerin ve unsa. Biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık. Hepimizi Allah bir erkekten, Adem'den ve onun hanımı olan Havva annemizden yarattı. Sonra Rabbimiz buyurdu ki ثُمَّ جَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَرَفُوا. Sonra sizi gruplara ayırdık Allah buyurdu. Yani kimimizi Kürt, kimimizi Türk, kimimizi İngiliz, kimimizi Arap yaptı. Peki bunu niye yaptı? Birbirimize üstünlük taslayalım, birbirimizi eziyet edelim diye mi? Değil. Allah buyurdu ki لِتَعَرَفُوا, birbirinizi tanıyasınız diye. Yani birbirinizi bilesiniz. Allahu Teala'nın yüceliğini göresiniz diye biz sizi kabilelere ayırdık. Gerçekten de kabilelerin olması Arabıyla, Türküyle, Kürdüyle bu Allah'ın varlığını gösteren en büyük delillerdendir. Bir tane dil var ağızda, birinden İngilizce çıkıyor, birinden Arapça çıkıyor, birinden Fransızca çıkıyor. Ve sonra Allah buyurdu ki benim katımda üstün olanlarınız ancak takvalı olanlarınızdır. İnne ekremekum indallahi etkakum. Ve Allah yaptıklarınızdan da haberdardır. Allah bizlere hayırlar versin, bereket versin. Ramazan'ın sonlarına geliyoruz abilerim, ablalarım. İnşallah duayla, zikirle, ibadetlerle bu günlerimizi nihayetlendirmeye çalışalım. Çarşamba günde Kadir Gecesi inşallah. O gün gelmeden o güne de kendimize böyle istiğfar ede ede, dua ede ede o mübarek geceye girelim. Allah yardımcımız olsun, ayıplarımızı örtsün, güç kuvvet versin bize. Allah yöneticilerimize hayırlı işlerine yardımcı olsun, şerli işlerinde onlara tövbe etmeyi nasip eylesin. Allah onlara iyi işlerinde yardım etsin, onların şerli işlerinde de onlara tövbe etmeyi nasip eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.